İlyas, Esma'yı kaçırmaya çalışırken yaptığı kazanın ardından ortadan kaybolur. Jandarma her yerde onu ararken, Esma'nın durumu ağırlaşır. Son anda yetişen Adem, onu hastaneye yetiştirerek hayatta kalmasını sağlar. Ancak bu olay, Adem ile Esma arasındaki duygusal bağı daha da güçlendirecektir. İlyas ise, tüm olanlara rağmen Esma'nın peşini bırakmamaya kararlıdır. Kendisini saklayacak bir yol ararken, kasaba halkı onun izini sürmeye başlar. Bu sırada Kadir, kasabanın gündemine oturan yeni bir olayla karşı karşıya kalır. Zengin bir ailenin kızı evlenmektedir ve düğünde büyük bir kriz patlak vermiştir. Kadir, Vahit'i ikna etmek için camiye gider ancak bir sakarlık sonucu hoparlörün düğmesine dokunur. Tüm kasaba, Nuran'ı kaçırma hikayesini hoparlörlerden öğrenir. Bu olay, hem Kadir hem de Nuran için büyük bir sıkıntı yaratır. Ailelerin öfkesi giderek büyürken, Kadir herkese rest çeker ve Nuran'la evi terk eder. Gece gittikleri düğünde ise, hiç beklemedikleri bir olayla karşı karşıya kalırlar. Gelin kaçmıştır ve düğün iptal olmuştur. Ancak bu olay, Kadir ve Nuran için yepyeni bir maceranın başlangıcı olacaktır.